9. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Gün Yayınları sayfa 80 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı sayfa 80 cevapları. Gün Yayınları Hazırlık Çalışmaları 1. Meteoroloji istasyonlarında ne tür ölçümlerin yapıldığını ve elde edilen bilgilerin nerelere bildirildiğini öğreniniz. Öğrendiklerinizi sınıfta paylaşınız. Cevap: Yer yüzeyine yakın hava sıcaklığı, yerden 1.25 m ile 2 m arasındaki havanın sıcaklığıdır. Yüksek hava sıcaklığı, OHPA kadar ölçülen sıcaklık. Muhtelif derinliklerdeki toprak sıcaklığı, standart derinlikler, yerden 5, 10, 20, 50 ve 100 santimetre'dir. Nehir, göl ve deniz yüzeyi sıcaklıkları, 2. Hava olayları ile atmosferin özellikleri arasında nasıl bir ilgi bulunduğunu araştırınız. Araştırma sonucunu defterinize yazınız. Cevap: hava olayları ile atmosfer arasında sıkı bir ilişki vardır. Meteoroloji, atmosfer içerisinde meydana gelen tüm hava olaylarını ve değişimleri inceleyen, bu olay ve değişimlerin ortaya çıkardığı sonuçları irdeleyerek hava tahminlerini yapar. Etkinlik. Yandaki fotoğraflarda hangi hava koşulları görülmektedir? Atmosfer olmasaydı bu hava koşulları gerçekleşir miydi? Düşüncelerinizi defterinize yazınız. Cevap: yandaki fotoğrafta kar, yağmur, rüzgar ve kasırga hava olayları görülmektedir. Atmosfer, dünyanın hava küresini oluşturan ve dıştan dünyayı saran katmanlardan oluşan bir yapıdır. Atmosfer olmasaydı bu hava koşulları gerçekleşmezdi. Havanın sıcak, soğuk, yağışlı ve rüzgarlı olması bize neyi ifade etmektedir? Cevap: havanın sıcak, soğuk, yağışlı ve rüzgarlı olması bize hava durumunu ifade etmektedir. Bu olayların nedenleri nelerdir? Cevap: bu olayların nedenleri atmosferde bulunan gazların ve su buharının çeşitli nedenlere bağlı hareket ve durumlarıdır. Bu tür hava olayları atmosferin neresinde gerçekleşir? Cevap: atmosferdeki su buharının %99'u, gazların ise %75'i troposferde bulunmaktadır. Bu nedenle iklim olayları troposferde gerçekleşir. 9. Sınıf Gün Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 80 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.